Selamlar, selamlar, selamlar. Evet, bugün dedemden kalan miras arabaya devam ediyoruz. Part iki. Bakalım nasıl olacak. Bakın multimedya. Bir dakika. Bir dakika ya. Buydu galiba. Allah Allah. Neyse yok bunda. Devam et. Abi şimdi bugün gezeceğiz abi. Köye geldik. Dedemin evine geldim. O eski evine. İşte bu garajdan çıkarttım ben o şey arabayı. O yüzden artık ben burada yaşayacağım. Evet abi, şimdi köyümüzü gezelim. Arkadaşlar araba değişik şey falan ama. Lan nereye? Değişik falan arkadaşlar ama neden? Şimdi onu söyleyeyim. Normal şey yapmak istemedim. Normal çok uğraşacaktık, çabalayacaktık falan ama uğraşmamız lazım da. Dedim hilesi de vardı. Hem burada gerçek Tofaş vardı. Dual Flex. Daha iyi olur diye. Yani ben de bunu şey yaptım. Oo. Abi arabaya dört binlik motor taktım. Araba şu an canavar gibi. Şöyle bir yanlayalım abi. Arabayı fulle.
Neyse devam abi. Böyle gidelim bakalım. Arabaya yanak da yaptım. Yapma. Evet, arabaya yanak da yaptım. Bakın. Şöyle bir prova açalım, göstereceğim size. Hatta şimdi taksicilik de yaparız. Bakın abi. Yanak yaptım böyle. Neyse şimdi isterseniz tak, taksi görevine gidelim. Şöyle telefondan. Taksicilik. Aa, Adamı nereden alacağız da? Taksi'den mi alacağız? Neyse hadi alalım. Oğlum sen nasıl bana bir dakika verirsin? Ben bir dakikada nasıl giderim oğlum City Main'e? Ne anlatıyorsun sen? Sen ne anlatıyorsun lan? Abi ben City Main'e gideyim. Oradan City Main'de görüşürüz. Ya dur ya. Ha buradan alacağız. Dön lan dön. Dön dön lan. Dön. Buradan alacağız hırboyu. Geldim yavrum. Hadi yavrum be. Paramızı bir vermesini yok. Neyse. Kus mu lan? Kus ulan. Bizi böyle birader. Hop. Lan sevmesen sevme. <gasps> Ya.
Merak etme, ilk zamanlar ben de korkuyordum. Sonra korkum geçti. Sen de alışırsın. Hiç korkma. Sen istedin. Oğlum iki dakika kaldı ya. Yürü. Bas. Araba çekmeyi bırak artık. Bu arada var ya ben yetişemem ha. O kadar net söylüyorum ya. Oo, abi. Sen nereye geldin oğlum? Allah Allah. Dengeyi kaybettik. Ağlama. Dengeyi kaybettik. Sen hala da ağlıyorsun. Hırbo. Sana ağlama dedim lan ben. Ağla dedim mi oğlum? İzin verdim mi lan? Aa yetiştik lan. Vallahi. Paramı bir vermesini nasıl şey yapıyorum bak. İyi seyret. Bahşiş verme. Bahşiş mi verdin? Ne yaptın? Neyse. Bunu neyse. Hemen abi. Hop hemen şöyle. Kargo yapalım. Ama ben bunları alamam. Bu ne? Tamam abi. Gidelim alalım eşyamızı.
Abi oyun kasıyor. Tek sorunu. Ya sen manyak mısın be? Deli herif. Hadi gidelim. Bak. Birazdan Nazmi abinin yanına uğrayalım. Şu görevi bitsin de. Oğlum sen manyak mısın lan? Özürlü amına kodum özürlüsü. Oh be. Arabayı o kadar bastım ki dedem görse kızardı. Dedem görse var ya beni öyle bir döverdi ki bu arabayı niye bastın diye. Hemen zaten bir yerlere gir girmezsen ölüyorsun, biliyorsun değil mi? Bir yerlere vurmazsan ölüyorsun bu ara, araba patlıyorsun, biliyorsun değil mi bunu? <coughs> O yüzden yani dakika başı patlamalısın. Hoppa, ne oluyor? Zaten araba drift atmaya hazır. Amına koyayım, ben bununla mı uğraşacağım be? Ya bak drift atma araba. Amına koyacağım şimdi bak. Tamam ya. Tüh Allah belanı. Topla şunları.
Oğlum sen mal, mal mısın lan? Mal mısın oğlum? Ya bana ne ya? Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görev de yarıda kalsın ya. Sinirim bozuldu. Part üçün gelmesini istiyorsanız dört beş K falan. K ne lan? dört beş tane like bekliyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanet.